Söylenmedi hiç. Sana layık düşse. Aa, şurada birileri var. Arkadaşım yok, bari onlarla konuşayım. Merhaba, sizin adınız ne? Benim adım Mert. Soyadın ne? Mert. Mert neydi ya benim soyadım? Benim soyadım Mert Eren. Mert Eren. Aa, sen benim arkadaşımsın. Ben Yağmur Üncü. Aha, ben de seni hatırladım. Ben de Maşa Günlücü. Aa, Maşa Günlücü, Yağmur Üncü. Maşa Günlücü, ben de seni hatırladım. Mert ve Maşa. O zaman sizin kıyafetleriniz nerede? Komple yırtıldı. Bir daha söyleyeyim, anlamamışsın. Komple yırtıldı. Peki ya Mert seninki? Benimki de aynı şekilde. O zaman ben sizin kıyafetlerinizi arayacağım. Ya da kıyafetleriniz de kaybolmuş sanırım. Evet. Evet, benim de öyle. Tamam, o zaman yırtılan kıyafetlerinizi değil ya da kıyafetlerinizi arayalım. Sen Mert biliyorsun ki sen 6 yaşındasın. 9 yaşında Maşa. Ben de Yağmur şey yaşındayım. Adımı niye söylüyorum ki ben? Ben de 10 yaşındayım. O zaman biz şeyle ikimiz büyük olduğumuz için gidelim. Sen burada kendine iyi bak. Biz kıyafetlerimizi arayacağız. Tamam. Gel. Dikkat et. Hoppa. Aa, burada bir tane bir şey buldum. Aa, aferin Maşa. Hadi ikimiz beraber taşıyalım. Ah, çok da ağır bir şey. Ah, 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 merdivenden çıkalım. Ah. Mert, ay, kıyafetlerimizi mi buldunuz? Yok. Baksana şuna, bir tane köpek yuvası bulduk. Yine de alalım. Belki köpek falan gelir buraya. Böyle düşündüm. Açalım içini de. Tamamdır. Şimdi o zaman sen de burada kal. Köpek yuvasına ikiniz de sahip çıkın. Ben tek başıma gideceğim. Tamam. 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 Ay biz niye buradan atladık Maşa? Merdivenden inseydik ya. Şöyle. Hı. Hı. Aha, top buldum. Hoppa. Hı.
Ben de bir şeyler bulabilecek miyim? Anlaşıldı. Aa, kıyafet değil ama bir tane daha çocuk ve neler buldum ben? Her şeyi bir anda buldum. Battaniye bizim işimize yarayabilir. İşimize yarayabilir. İlk önce battaniyeyi alacağım. Kıyafetleri bulamadık. Geldim geldim. Ben buradan atlayacağım. Hop. Ah! Canım acıdı. Ne buldun? Kıyafet mi? Kıyafet kıyafet. Yok. Battaniye buldum. Bir sürü şey buldum. O zaman ben gidiyorum. Aa, köpekler var işte. Ben bunları da alacaktım. İki elim olduğu için ikisini de alabiliyorum. Çok güzel bir şey bu. Köpek buldum. Köpek yuvasına girsin. Aa, doğru. Girebilir. Biz üşüdük. O zaman siz yatın biraz battaniyeyle. Tamam. Maşallah nefes alamıyorsun. Evet, aynen öyleyim. <laughs> Neyse. Biliyorsunuz ki biz fakiriz. Bir şeyler aramamız lazım. Ev filan. Hoppa. Canım acıdı. Çocuğu ve şeyleri aynı anda taşımaya çalışacağım. Ama bu çok ağır bir şeye benziyor. 3 kişi lazım sanırım. Tam diğer köpeği de vereyim ben. Ve zıplayacağım. Ben attım ben. Hey, zıplıyorum. Gelecek. Hoppa. Bir tane çocuk var. Yakalayın hoppa. 3 kişi lazım. Çok ağır bir şeye benzeyen bir şey var. Yes be, ben de geliyorum. Ama ilk önce bu çocuğu şey yapmamız lazım. İyileştirmemiz lazım. Evet, haklısın. 4 kişi lazımdır belki. Evet, o zaman çocuğu yatıralım. Siz de gelin. Şöyle. Şöyle. İyi misin?
<coughs> Ah, kalbi atıyor mu? Atıyor. O zaman şimdi ben bunu iyileştireceğim. İyileşti. Hadi gelin. Siz de kimsiniz? Biz bir grup fakir arkadaşız. Ben de öyle fakirim. Senin adın ne? Benim adım Aslan. Soyadım Kral. Tamam o zaman. Sen burada kal, biz üçümüz gidelim. Kaç yaşındasın sen? 5. Oo, hepimiz senden büyüğüz. Sen burada kal, köpeğe sahip çık. Ben köpekle kalacağım. Tamam. Ama dikkat et, ısırabilir. Aa bak, bir tane daha köpeğimiz var. Sev sen bunları. Tamam ama ben üşüdüm. Sen kıyafetin var ama yine de sen battaniye ört. O kadar şeyi nereden buldunuz? Biz buluruz. Hadi o zaman. Şöyle. Dikkat edin. Hoppa. Bakın. Ah. Kıyafetlerinizi maalesef bulamadık. Eh ya. Eh, çok ağır. Eh, eh, hop, ah. Bak ne bulduk. Bu da ne? Yatak. Yatak mı buldunuz gerçekten? Evet, battaniyemiz de var. Aa, çok şaşırdım. Ana, burada da yastık var. Yastık nasıl yerleştireceğiz? O zaman bu büyük battaniye olur. Sen küçüksün ya, biz buraya sığarız. Üçümüz. O zaman sen de burada yatarsın küçük battaniye. Sana oluyor. Köpekleri de yuvasına kapatırız. Tamam o zaman öyle olsun. Havaya bakın, akşam olmuş. Hadi uyuyalım. Tamam o zaman. Hı. Şöyle ben köpekleri kafesine koyayım.
Bundan sonra tek kral var arabeskte, o da Aslan Kral. Albüm arkasından inanmazsın.
Hı.
Yüreğimde şimşekler çaktı namussuzum. Heyecanlıyım.
Hı. Girdiler onlar da. Ama kapatamadım. Hı, kapandı. Şimdi biz yatıyoruz. İyi geceler herkese. Ya bu benim yanımda horluyor ya. <laughs> Ben de yatacağım. O zaman ben burada yatayım he. Alın o battaniye sizin olsun. Bana da oldu gerçi bu battaniye. Hadi bakalım siz orada uyuyun. Ben sizden küçüğüm ama ben biraz kilolu olduğum için sığmıyorum oraya tabii.
Tanıştırayım. Bizim yapımcımız, şirketinin sahibi.
Normal kaydında bu hanımefendinin
İyi bu ses de ne?
hostes
Uyan. Bunlar oynamıyormuş. Sen oynuyormuşsun ne? <laughs> Ben oynuyorum. Kalkın. Ne oldu? Hadi kalkın artık.
Kraliçesiniz. İlk bakışta sanatçı olduğunuzu anlamıştım. Vallahi aile boyu sanatçısınız siz de. Tam menbaına düşmüşüm. Şimdi de anladım. Eğer teveccüh buyurursanız Aslan Kralı'nın kadrosunda çalışır mısınız acaba?
Ay benim hala uykum var. Ya. <laughs> Böyle. Yerleştik böyle. Köpekleri salalım hadi. Tamam. Ay. Bunlar burada kalsınlar, gezsinler bunlar.
Teşekkür ederiz.
Ha, bunlar açlar.
Yarın akşam halde tasarlayacağım.
Bu sefer ben gidebilir miyim? Zaten sen hepimizden büyüksün. O zaman sen git.
Anlatacağım da ben. Ben buradaki küfürleri okuyamıyorum abi.
Her zaman sen gidiyorsun abla.
Hemen
Yüzmeyi bilirim ben. Derin orada bir tane şey var. Köpek şeyi. Ben yüzüyorum. Yüzüyorum, yüzüyorum, yüzüyorum. Şunu alayım. Ay suları fışkırtmak istiyorum ben birazcık. Aa, sular fışkırıyor.
Ne yapıyorsun benim şimdiki sanatçı kişiler benim suçum ne?
Bu da ne? Aa, bunlar da ne? Bunu alacağım. Su dolmuş içerisi. Aa, ben bunu taşırım. Ben kaslıyım. Bunun içine de bunu atayım. Köpek mamasını. Bu da ne? Ev buldum. Köpek maması buldum içinde. Şöyle bu köpeklerimiz yesin. Köpekler yokken biz niye böyle aç aç bırakıyoruz ki? Neyse. Artık burası bizim evimiz oldu. Yay! Hadi herkes uyusun. Köpekler yuvasına değil, burada kalabilir. Köpekler buradan atlayamaz. Şöyle. Evet arkadaşlar, video burada bitti. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu evi dağıttıklarım, biz evi dağıtmıyoruz normalde. Ev toparlanıyor. Hep toparlanıyor. Bunları da toplayacağız. Hep toplamış oluyor. <laughs> Hep topluyoruz dağıtsak bile.
Ondan sonra biz de şimdi toplayacağız bunları. Video bitiriyoruz. Bu arada o kartları da attık sanmayın. Video için yapmıştım ben onu. Sabahtan yaptım. Ama şimdiden videoyu çekmek istedim. Sabah unuttum. Şimdi aklıma geldi ve çok terledim arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Başka diyeceğim bir şey yok çünkü.